Biz beşeriz. Hayal kurar, hedefler belirleriz. Düşer kalkarız. Şehri duyar, insanı hissederiz. Beş yıl önce bir hayalle yola çıktık. Bir yolculuk başlattık. Belki adımlarımız biraz tereddütlüydü başlangıçta. Demişler ya, beşer şaşar. Ama öğreniriz. Destek bulmayı, destek olmayı, rehber olmayı, çözüm olmayı, fırsat olmayı. Beşeriz biz. Hayalimiz de olur, hayal kırıklığımız da. Ama biz pes etmeyenlerden olmayı severiz. Beş yıl boyunca biz vardık her köşe başında, her yeni başlangıçta. Şehre ruh, insanlara umut sunduk. Beşeriz. Bilmediğimiz olur, öğreniriz. Unutmayız. Mümkünse unutturmayız. Artık sadece işimizi yapmıyoruz. İşimizin ustasıyız. Şehri biz dinler, cılız sesleri bile biz anlarız. Beş yıldır seninle bu yolu yürümekten gurur duyuyoruz. Bugün ne mutlu ki beşeriz.